Andıkça dilim takılır, sanki yüreğime bir şey çakılır. Orada semah dönen nara yakılır. Kızılırmak boylarında bir şehir. Güvercinler gire, baykuşlar öte. Ne kışın azala, ne çilem bite. Hafik'ten bu yana, Banaz'dan öte. Kızılırmak boylarında bir şehir. Can alan kuşlar oraya doldu. Güneş utancından sararıp soldu. otuz üç gülü dalından yoldu. Kızılırmak boylarında bir şehir. Sevgili canlar, bir Mayıs Mahallesi'nin emekçi halkı, dostlar, yoldaşlar, halk ozanı Ruhsati ne de güzel anlatmış doksan üç Sivas Madımak zulmünü. Unutmayacağız, unutturmayacağız diyerek dilden dile bu zulmü yaşayanlar olarak yaşatanları affetmeyeceğiz. Peki bu yüz karası günün ardından devlet görevlileri ne demişti? Unutmayacaksak hatırlayalım. Dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, olay münferittir, ağır tahrik var, halk galeyana gelmiştir demişti. Başbakan Tansu Çiller, çok şükür otel dışında halkımız bu yangından zarar görmemiştir. Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı, eski Başbakan Mesut Yılmaz hangi büyük lafı etmişti? Olayı bu kadar büyütmek yanlış. Bir futbol maçında bu kadar kişi ölebilir. Dönemin Başbakan Yardımcısı Erdal İnönü'nün ise vali ve diğer yetkililere yaptığı sözde görüşmeler sonuç vermez. Tarihin her döneminde olduğu gibi yine aynı ele alışla yetkim yoktu diyerek katliamdaki sorumsuzluk paylarından kaçmaya çalışmıştır. Tüm bu olup bitenlerin arkasında sembolik yargılamaların dışında davanın zaman aşımına uğratılıp düşmesinden sonra milletimiz ülkemiz için hayırlı olsun diyen kişi kimdi? Ülkede başbakanlık ve cumhurbaşkanlığı yapan Recep Tayyip Erdoğan. Sevgili dostlar, hala dumanların tütmeye devam ettiği Sivas'ta yirmi yedi yıl önce ne oldu? Osmanlı'dan miras alınan Alevilere ve yoksullara katliam geleneği devam ettirilerek Kürtleri de kapsayarak devam etti, ediyor. altmışlı yıllardan sonra gelişen toplumsal muhalefetin gelişimi, halkın devrimci öfkesi on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırası ile zapturapt altına alınmaya çalışılmış. Üç devrimci gençlik önderi Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan idam edilmiş, İbrahim Kaypakkaya ve Mahir Çayan gibi önderler başta olmak üzere onlarca devrimci katledilmiş, gelişen devrimci dalga on iki Eylül askeri faşist darbesi ile kontrol altına alınmaya çalışılmıştı. Yüz binlerce gözaltı yapılmış, işkencehaneler kurulmuştu. elli canımızın idamı, hapishanelerde kurulan işkence tezgahlarında üç yüze yakın ölüm, on binlerce vatandaşlıktan atılma, sendikal demokratik hakların askıya alındığı bu anlayış ile süreç hala devam ediyor. Bu baskı döneminin arkasında doksanlara doğru başlayan Alevi örgütlenmesi, kurulan Pir Sultan Dernekleri, Sivas'ta yapılan Ozanlar heykelinin açılış etkinlikleri için ülkenin tanınan yazar ve sanatçılarının yanı sıra gencecik insanlardan oluşan Semah grubu da bu etkinliğe davet edilmişti.
Günler öncesinde tezgahlanan provokasyon içeren katliam politikası Maraş'ta olduğu gibi Cuma namazı sonrasında Sivas'ta da uygulamaya sokuldu. Aziz Nesin'in Hintli yazar Salman Rushdie'nin Şeytan Ayetleri isimli kitabı ile ilgili söylediği, çevirisini yapıp Türkiye'de yayınlarım sözlerini bahane edip yobazları kışkırtanlar Madımak Otel'de dinlenen canlarımıza karşı harekete geçerler. Otelde dinlenenler tüm kışkırtıcı yaklaşımlara rağmen böyle bir vahşeti kuşkusuz düşünememiş, kolluk güçlerinin bunu engelleyeceğini ummuştu. Oysa böyle olmadı. Faili meçhul cinayetlerin, kaçırılma ve açıktan infazların yoğun yaşandığı bu yıllarda Çiller Ağar ekibinin derin tezgahı işlemeye devam ediyordu. Yakılan, yıkılan ozanlar ekibi sürüklenerek Madımak Oteli önüne getirilip yakıldı. Önceden çığlıkları altında otel ateşe verilirken insanlığımız yaşama, doğaya, bütün güzel değerlerimiz otuz üç canımızla birlikte yaktılar. Katliamın sanıklarından hiçbir pişmanlık belirtmeyen Ahmet Turan Kılıç haksız ve hukuksuz bir kararla affedildi. Haklarında dava açılan katillerin bir kısmı ise hiç bulunamadı. Dokuz sanık halen yurt dışında. Haklarında kırmızı bülten olmasına karşın Avrupa ülkeleri arananları iade etmedi. Bu ülkelere katillerin iadesi için çağrıda bulunuyoruz. Davası halen devam eden o üç sanığın da iadesi konusunda çağrımızı bir kez daha yineliyoruz. Sivas katillerinin avukatları A K P tarafından milletvekili, belediye başkanı, bakan, hatta Anayasa Mahkemesi üyesi yapılarak ödüllendirildi. Sivas katliamından bugüne yirmi yedi yıl bu şekilde geçti. Bu katliam kodlarını taşıyan zihniyetin devamcıları on sekiz yıldır ülkeyi talan ettikleri gibi gerici, yobaz söylemlerini artırarak devlet düzenlerini korumaya çalışmaktalar. Alevi ve diğer inanç gruplarından alınan vergiler ile koca bir imam ordusunu besleyen Diyanet her gün toplumu kutuplaştıran, ayrıştıran fetvalara imza atmaktadır. on sekiz yıllık iktidarında bugünkü hükümet geleneksel politikayı sürdürmüş, yanı başımızdaki Suriye'de cihatçı katilleri donatıp eğiten bir politika izlemiş. Bu katillerin sebep olduğu Suruç, Gar, Reina gibi yüzlerce canın yitirildiği katliamlar meydana gelmiştir. İmha politikaları eskimemiş, Roboski, Kuzey Irak, Suriye ülkede hız kesmemiş, Kürtlere yönelik saldırılar artmış, insan kayıpları rakamlar üzerinden sıradanlaştırılmaya çalışılmış. Seçilmiş milletvekilleri, belediye başkanları dahi bu iktidarın zulmünden kurtulamamış. Halk iradesi olarak gösterilmekte olsa da varsayılan hukuk ve adalet ayaklar altına alındı. Bu talan düzeninde satılmadık kurum, rantı açılmadık orman kalmadı. Milli dedikleri sanayi kuruluşlarının bile yabancı sermaye peşkeş çekilmekte beis görülmedi. Hazine kasasının boşaldığı ortamda artan işsizlik, hayat pahalılıkları insanları canından bezdirdi. Gençlerimiz bu ülkede gelecek göremedikleri için başka ülkelere gitmeyi tercih eder hale gelmiştir. Krizin ağır faturası emekli yoksullara kesilmektedir. Saray safahatı ve yandaşa ihale düzeni hayasızca devam ediyor. Buna itiraz eden kim varsa gazeteci, sanatçı, politikacı anında hedefe konmaktadır. Kısaca yirmi yedi yıl önce Madımak'tan yükselen kara dumanlar bugün de tüm vahşetiyle devam etmekte. otuz üç canımız, ikisi otel emekçisi olan Madımak katliamını kınarken hak, Hakka yürüyen canlarımızın anıları önünde saygıyla eğiliyoruz. Baskı, zulüm, yok sayma ve katliamlarla sınanan cümle canlar olarak birlikte mücadele etmeye, zalimin zulmüne karşı pirlerimizin, ulularımızın, önderlerimizin duruşu ve bilinciyle karşı durmaya devam edeceğiz. Birlikte örgütlü mücadele ederek dünün karanlığını kırmaya, yarının aydınlık geleceğini kurmaya, yola turap olanlara aşk ile Madımak unutmadık, unutturmayacağız. H D K, E S F, Partizan, S M F, KÖZ, Tüm Emekliler Sendikası, H D P, e, mahallelerimizin muhtarları ve Ataşehir Pir Sultan Abdal Kültür Derneği.